Şimdi köyün en yaşlılarından bir tanesi sizsiniz. Lakabınız da Telli. Telli lakabı nereden kaynaklanmış?
Ha. Şimdi dedem ölmüş, ebemin iki tane oğlu varmış ufak.
Evet.
Dedemin adı Osman. Şeye gitmiş, okula, hocaya. Öğlen ekmek yemeye gelince ana demiş, ey oğlum demiş, salli bari ok. Allah, hatırlayamadım ya.
Allahümme salli barik.
Salli okumuş.
Heh.
Ben demiş ineğe geçirdi demiş. Allah'ım ineğe geçirdi hocam demiş.
İnayet. Heh.
O da kalkmış kucaklamış. Telli gözlü Osman'ım demiş.
Telli gözlü Osman'ım demiş.
Osman demiş. O da gelince burada raftaki arkadaşlarına dev vermiş. Oradan kalmış.
Telli ismi.
Telli Osman oradan.
Salli bari güzelce okumuş.
Hı, okumuş.
He. Salli barik Telli Osman.
Ondan orada buraya okula varınca mektebe
Delli Osman olmuş.
Evet.
Telli gözlü Osman'ım demiş, öpmüş.
Kelli gözüm.
O da arkadaşlarına, çocuklara devirmiş, oradan kalmış.
Çok güzel.
Oradan kalmış.
Şimdi Telli amca, isminiz İsmail.
İsmail.
İsmail amca. Bu Gelare ismi veya KIRBAŞI ismi nereden kaynaklanmış?
KIRBAŞI da ayak kondu yani buna.
Hı.
50 bu yana 50 tane.
Esas GELEGRA. Asıl ismi Gelegra.
Evet.
GELARE geçerdi.
Nedir bu yani Gelale'nin asıl anlamı ne? Niye?
Önüne gelen var, gel, gel kır demişler, bir yani geleni kıram demişler, bilen yok.
Geleni gram demişler, kelgır demişler.
Geleni kıram. Bunlar düzme bunlar, bilen yok, hakikaten bilen yok.
Evet.
Yüksek ihtimal kır olduğu için herhalde ya.
Bilen. Tarihte bir yazısı olmayınca.
Olmayınca. Burada yaşayan insanların 7 tane örenden toplandığı söyleniyor.
Doğru, doğru. O söyleyin.
Bu 7 ören kimler biliyor muyuz acaba?
Adamlar mı?
7 ören sülale veya sülale ismi mi bu?
Yok, yok.
Oba ismi mi?
Bilinmez, bilinmez, bilinmez. Öğrenler, filanca şu öğrenden gelmiş diye bir şey yok.
Hmm.
Yok. Bir şaşafların öğren ismi geçer olsa, türbenin ismi geçer, şaşaflar değil. O.
Evet.
Filanca.
Şaşaf Dede türbesi nereden kaynaklanıyor İsmail amca? Bu Şaşaf Dede diye bir türbe var aşağıda.
O, orada o adamın ismi geliyor. Ötten bir laflarına geliyor şaşaflar.
Evet.
Şaşaflar oradan geliyor.
Oranın bir özelliği var mıydı? Ben orada şimdi yapmış olduğum ziyarette, gezide büyük bir taş gördüm. Mezarlar var.
Var.
Aynı, he, dibek taşı gibi oyulmuş bir de bir taş gördüm ben.
İçeride mezarlar var. Var. Bir taşı gibi de aşağıda yolun kenarında vardı.
Hı.
Orada karşıdaki çitliğe köşede giderlerdi. Bütün içindeydi o çitlik.
Hı.
Oraya bir tanesi Dombay bir tanesi götürürken Dombay'ın bacağı kırmış orada dururdu. Öyle o taş dururdu.
Yani
Ben o taş dibek taşını götürdüm oradan. Bana birisi la götürme. Birisi Dombay'ı bacağı kırdı öldü. Bir şey sen de götürme. Babam bir devirmiş hatta babam.
evet.
Anladın mı?
Evet.
Ben o adı büyüdüm, orada büyüdüm.
Orada demek ki mübarek bir yer herhalde ki taşın oradan bir yatır var.
Tabii bir yatır var orada bir. Yatır var.
Nerede İsmail?
Şaşotay'ın türbe, Şaşolan türbe de Şaşolan kendinin değil de Şaşolan ismi geçer yani.
Ha. Eskiden yağmur duasına giderdik oraya ya.
Gidildi yağmur.
Ufaka.
Bunlar kadınlar giderdi, erkekler gitmez. Kadınlar bebekler toplayırlar.
Ya biz çırpıyla döverlerdi boyuna.
Horoz muruz tavuk keserlerdi orada.
O sülaleden biriymiş demek Şaşavlar'da.
Amin deyin diye, amin deyin diye vururlardı ki.
O işte o kabineden geliyor yani. Orada bir yalnız ben eski adamlardan eşittim. Mustafa dayı varmış. Orada. Memleketin birisinde harp.
Eskiden yağmur duasına çok gidilirdi.
Ondan sonra bırakıp da gidiyor.
Aşağıya değil mi orada? Allah.
O adam ya harman sonra ya bayağı almış gitmiş. O da sürekli adam erimiş, evliyaymış deyişlerine. Benim elden diyeyim.
Sava- Savaşa gitmiş yabayla.
Savaşa ya bayağı almış, kendi başına harmandan kovmuş gitmiş. O harp bittikten sonra o köşe boyunda bir adam varmış. Orada gelmiş. Ona sen bizi böyle topladığın gibi orada sormuşlar bu savaş nasıl geçti, nasıl oldu? Bana sorman karşıdaki Mustafa dayıya gidin sorun demiş. Ya eğleniyorsun gibi ya senin bu adam böyle kaldı. Emri etmiş, adam ya yabanın yalan söylüyor, sağ tarafında sol tarafında parmağı kırık demiş. Gidin bakın demiş. Gelmişler bakmışlar. Ya harmanı kaldı mı? Damında samanın evine neyse yabaslar da sokuluymuş.
Aa.
O yabanın çıkarıyorlar bakıyorlar kırık. Ondan sonra inanmışlar o adamın oraya savaşa gittiğine. Ben bunu bir kişiden duyuyorum. Ama bilen yok yani oradan buradan duymadım. Bilen yok.
Aleykümselam. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldin yeğenim.
Alo. Efendim. İnşallah.
Hoş geldin yani. Şeref.
Tamam, bunu ödeyeceğim. Tamam. <laughs> Tamam. Hadi.
Şeref iyisin.
Aha. Tamam. Tamam hadi.
Şükür Allah'a.
Tamam.
Buraya bekleyen gelip gidiyor değil.
Hadi kolay gelsin sağ ol.
Senin oğlu muydun sen? <laughs> Tam İsmail çekip gider ona doğru.
Senin oğlun.
<laughs>
Demin sen çikinleri sordunuz bana.
He.
O şimdi Hacıların oradan ön var ya duyuyor musun?
Abdü'nün çikin. Eyvah.
He. Hacılar odanıyor.
Orası köyün toplum yeri eskiden beri Bodalanın yeri. Bu Mustafa, benim Mehmet Gül'ün dedeleri Mehmet Tosun oraya gelmiş, eli yüzü böyle çıban gibi böyle yara olmuş.
Hı.
Ünlülerin babası vardı, Adem Ünlügil'in babası Mustafa dayım. O da oturmuş şöyle bakmış, la Abdü'nün çikine mi, ne oldu Abdü'nün çikine demiş. Oradan kalmış.
Abdı kim?
Abdü dede, onun babası, daha dedesi, daha dedesi.
Ha. Dedesi. Ha.
Abdü'nün Hüsnü Çavuş'un oğlu o. O adamı bilirim ben.
Evet.
Bir de Abdü'nün İlbem'de Çegil'in babaları, Niyazigil'in Şeyde Abdülmahmut da Kadir Mahmut da Durmuş'un babası. Bunlar dedeler yani. Kadir Emin'in babası.
Ya teçelenme teçelenme biz çikinlere girmeyiz.
Neye girmesin?
Biz şehirli oluyoruz derdi ölmeden.
O bak dinle, Musa Çavuş'un ikisi beğenmezler bu kabinelerini. Onun anası şehirliymiş de. Musa Çavuş'un anası da şeyde, kadını, ebillerden, ebiller derlerdi, ebiller.
Ben atlılara girmem.
Evet.
Biz şehirli oluyoruz dedi rahmetli de ondan biliyorum ben ha.
Ötekiler de aptal kabul eder miydi? Ebiller derlerdi yani Kubatlar onu kabul etmezler. Ama o da şeyin kardeşiydi, Çolak, Musa Çavuş'un. Erkek adam adı Çolak, doğru konuşurum. Adam nesini inkar etmez derdi. Biz atlı uşağı derdi. Çolak ne yaptın orada? Çiğne melek doğru konuşurlar.
Başka öyle meşhur. Şevket amca. Genceli yolunu nasıl yaptırdın? Bir anlat da dinleyelim bir.
Anlamadım.
<clears throat> Genceli'nin yolunu nasıl yaptırdınız? Bir anlat da dinleyelim.
Şurayı mı?
Yenceliydi, yok, yok, yence.
Yok şu Polatlı'ya giden yolu.
Ha, Gır Gencel oldu mu?
He, Kırgenceli yolunu.
Ha.
He.
Ya şimdi Nihat Reis.
Hı.
Ben de reis mi şey değil ya. Ben de karşı muhalif partidenim. Ama nizamımız barışırdı menfaatlarda.
Evet.
Köyün menfaati var çünkü.
Tabii.
Ben dedim Anavatan Partisi'ndenim. Nihat dedim bana dozer alacağın sözünü verdiler. Sen bana yardımcı olabilin mi dedim. Hay hay amca dedi, sen yeter ki greyder'i getir. Ben de sana yardımcı olurum dedi. Buradan neyse greyder geldi. Yukarıları gördük. Yani kopmaz diye bir şey yok. Devletten her şey kopar. İstemesini bileceği.
Evet.
Şevket amca ben evvela şuradan başlayayım da dedi. Zabıtayı falan görevlendireyim. Sen sonradan gel dedi. Seni çekemeyen olur dedi. Ve 2 kilometre kadar ileri gittik. Ondan sonra ben aldım devreye. Bu millette hep bundan para verdiler. Hep. Greyder'in şeyi günde bir varil mazot yakardı. O zaman da 40 bin liraydı mazot. Şimdiki gibi hatırımda ben çok paraydı valime. Hiçbir kimse de gelip de benim tarlamı aldın yahut da çok girmişsin demedi. Bir Hacı Bey'e geldi rahmetlik. Kaymakamlıktaymıştı. Yahu dedim ben neye yarışırım? Sen bana sempatik yağ alacaksın. Greyderlere her yağ girmez. Şöyle bir sempatik yağ diyorlar, hidrolik yağ, onlardan girer. Valla onu kaymakam dedi ki ben dedi kursa gidiyorum. Sen bunu bu adamın güvenini edin dedi. İbrahim Aga rahmetli dedim. Ya İbrahim Aga ben buraya yol yapacağım diye uğraşıyorum. Sen neye geldin? O da şikayete gitmişti. Gala onu ikna ettim, arabama bindirdim getirdim.
Evet.
Ondan sonra tam oraya kadar devam ettik ama bu millet hem parasını verdi, akaryakıt parasını, hem de kumun parasını verdi, hem de tarlalarını verdi.
Evet.
Sert adamlar çıktı, onlara bakma.
Yani aşağı yukarı 16,5 kilometre doğru dediler köy hizmetleri. Köy hizmetlerine de devrettik. Şimdi onlar elinde yani bizim elimizde değil, yol bakımı onlara ait. Bize ait değil. Oradan Genceli köyüne gittik iki defa. Onlar da dediler biz de bu yolu isteriz. Arzu ettiğiniz yerden vurağımı dediler. Greyder'in önüne düşürdüler.
Hı.
Amca sen tarif et dediler. Öyle, biz de şöyle şuradan yapalım minasından dedik. Ve böyleliğine yaptık kısa kesen yani.
Allah razı olsun. Yani
Yani bu milletin önüne düş. Yeter ki o işi yapmayı şeysin, bilsin.
Termik santralı kaç tane işçi aldırdıydın sen?
Selamünaleyküm.
Abi, Temmuz'da 12 tane müdürüydü.
Ha. Bak termik santralına kız.
Biz particiliği boşa yapmazdık.
Anamın iktidarı.
Boşa buralarda havkırmazdık.
Doğru.
Termik santralına kurduk. Ormana kurduk. Yani bizim milletimiz namkör. Önceden o şef geldi aşağı kahveydi. Adam bulamadı bu köyde. Gitmediler yemeğe az değil. Gürsöğüt'ten aldılar adamı. Bu sefer de çekemediler. Aa, arazi bizim, bizden işçi alınmadı. Orman Bakanlığı'na gittik. Oraya vardık söyledik. Allah razı olsun o da müdüre telefon etti. Müdür dedi bana isimleri yaz.
Evet.
Sonra girenleri velhasılı götürdük oraya koyduk. Bir yanı da çıktı da geldi oradan. Mesela bir
Anabın iktidarı mıydı Şevket abi? Anabın iktidarıydı değil mi o?
Anabın iktidarıydı. Anavatan Partisi. Çok hizmet yaptı. Allah rahmet etsin o Özal. Diyeceğim o da öyle oldu.
Allah razı olsun. Yani
Yalan söyledi. İşçiyi bizden istemediler dedi. Halbuki adam geldi burada işçi bulamadı. Gitmediler. Gitmeyince mecburi Gürsöğüt'e gitti. Yalan söyledim ben orada onu. Biraz da yalan kaydıracağım onlarda hani.
evet.
<laughs> Olmazsa işler yürümez.
Politikada biraz
Orada bir tane bir başlarında bir adam varmıştı. Bu adam işçilere kızıyor yani.
Termi şimdi dur şey bir dakika.
Ya da çocuklar onun kızgın çekemeden çıktılar.
Mahmut bak bir dakika. Şimdi şeyin termik santralında imtihan oldu.
Şeflerin
Bak imtihan oldu. Şimdi hep taksililer, Karslılar, yukarıda Urun'dan gelme, Kırım'dan gelme hep onlar girdi. Bizim partinin adamları yok. Devede kulağı. Bak koca devlet imtihanı iptal etti. Ne olacak? Şu partinin verdiği listeyi kazanacak. Ondan sonra artanını esasdan alacağınız diye böyle yaptılar. Yani bunlara aldanmayacaksınız.
evet.
Particilikte şey propaganda bol oluyor. Neymiş? İmtihanı kazanmamış. Ne yapalım? Partinin adamını duyacak. Ondan sonra o tarafa sıra gelecek. Bunu kemiklerinize işleyin. Türkiye'de Çıkmaz.
Reislerden fazla iş yapmış adamlar o zaman ya.
<laughs> Ama bak kaç senesini sayın.
Ana iktidardayız.
Şeyden ormandan çıktılar geldiler. Şimdi de orman senin terminden iyi oldu.
Tabii.
Ocağından iyi oldu. Şimdi adamlar durmadılar.
Şevket amca orman orman dedin de şimdi bu köyün adını KIRBAŞI, KIRBAŞI diyorlar.
Doğu Aydın esin bu.
Yanımızda da ayağımızın dibinde de orman var. Niye bir ağaçlandırma yapmıyoruz? Niye kır demişler buraya?
Ama o ikinci perdeye gel. Evvela benim sen karnımı doyur. <laughs> Karnımı doyur, ondan sonra ormana kalsın iş.
Evet.
Vatandaş evvela bir iş. Şuraya şimdi zebzeci gelir para ister. Orman istemez.
Evet.
Evvela karnı aç adamı vatandaşı. İş veren, iş olmayandan sonra, adamın parası olmayandan sonra yüzü gülmez. Kim olursa olsun. Şu köyümüzde hep ocağa gidenler birer birer belli. Emekli olmuş, hastane kapılarından bakaman eğer öyle bir maaşın olmasın, sigortan olmasın. Hastaneden bakmazlar. Mesela şu emekli, şu emekli bak.
Tabii.
Emekliler ne iyi? Ramazan'da da hep bir de geldi onları. Allah için işçi aldı buradan. Evvela beğenmediler adamın zihniyetini, ondan sonra beğendiler. Şimdi bizim buradan bir kere işçi alınır. Almaz değil, onlar patakülle. Bir. İkinciye geldiğimi intihamlarda partinin listesi evvela kazanır. Ondan sonra solda burada kalır çekiler.
Evet.
Bunlara aldanmayacağınız, baskı yapacağınız.
Şimdi gençlerimiz
Biz zamanında öyle yaptık yani. Ama şimdi...
Şimdi gençler parayı azımsıyorlar.
Buyur.
Gençler şimdi parayı azımsıyorlar.
Şimdi doğru, doğru. Oo, bak ona gelincesi. Benim oğlan 40 bin liraydı. Hatta ben dedim ki la bir kadın yemeyesi bile diye yemeyeniz. Yok babacığım sabah edeceğini dedi. Et bakalım. Ettiler. Bak şimdi de en iyi işçi oldular. 40 bin liraya 2 sene içinde arabamı götürdülerdi bir de. Üstelik taksi vardı onunla giderlerdi.